Mesela Osman Kavala serbest kalacak mı Mehmet Bey?
Bunu bilinmesi lazım.
Bu konuda da bazı değişiklikler bekleniyor mu?
Ha? Ne kalacak?
İç politikada, dış politikada da mesela Osman Kavala'nın serbest kalacağı, serbest bırakılacağı iddia edilmişti.
Ya şimdi Osman Kavala benim bildiğim, Hasan benim bildiğim e, hüküm giydi.
Evet, hüküm giydi.
Hükmü kesinleşti üstadım.
Hı hı.
Hüküm giydi ağır cezada.
Yani şimdi bu nedir?
Ya şöyle cezasını
BAM'da onaylandı, Yargıtay'da onaylandı. Yargıya niye birileri müdahale etmeye gayret ediyor?
Yani bu tutuklu değil yani bir defa. Buradan başlayalım.
Evet.
Tabii yani kararını vermiş yargı ve hükümlü şu anda.
yargı kararı, evet.
Şimdi bunu işte öyle bir noktaya getiriyor ki e, Cumhuriyet Halk Partililer sanki her şey böyle hükümetin inisiyatifinde, hükümetin talimatıyla e, yürüyor gibi bir noktaya getiriyorlar. E, talimatla da çıkartırsın gibi. Öyle bir şey olur mu yani hüküm giymiş.
O zaman hani yasama, yürütme, yargı ayrımı?
Bir cezası var. beş yıllık işte süre, yani son beş yılda denetimli serbestliğe tabi olur.
Ya.
O beş yıl kaldıysa bir şekilde
Tam ne hükmü almıştı mesela hocam, hatırlıyor musunuz?
Ama orada anayasal suçlardan hüküm giydi galiba. Yani
o zaman tabii
Üye olmak,
hükümete
ötelenme veyahut da
hükümeti silah zorla devirmek, devirmeye teşebbüs,
hükümete karşı ağırlaştırılmış müebbet
Müebbet değil miydi? Ağırlaştırılmış müebbet değil mi?
ağırlaştırılmış müebbet istedi.
ağırlaştırılmış müebbet cezası.
Ağırlaştırılmış müebbetin yatarı maksimum otuz iki yıl, otuz yıl diyelim. Müebbetin max yirmi üç yıl. Şimdi tutukluluk süresini saysanız bile daha o beş yıla uzun bir süre var.
Evet.
Şimdi Mehmet Bey'e, Hasan Bey'e şöyle katılıyorum. Muhalefet olarak, sadece muhalefet değil, bunu dile getiren başka kişiler de var ama yasama, yürütme, yargı dengesinden bahsediyoruz. Biz başkanlık sistemiyle beraber iki bin on yedi referandumunda kuvvetlerin sert ayrılığına imza attık. Yani yürütme hiç yargıya müdahale edemesin. Yasama yargıya müdahale edemesin. Hatta mevcutta Anayasa Mahkemesi'ne T B M M tarafından, H S K'ya T B M M tarafından üye seçilir pozisyona geldi. Böylece yürütmenin yargı üzerindeki etki sahası sıfırlandı. Şimdi siz tutup da köşenizde yazı yazarken ya da bir muhalif söylem barındırırken Kavala'yı serbest bırakın derseniz, tamam şunu anlıyorum, Avrupa Birliği'ni ayakta alkışlamaya gayret edersiniz.
ama bu tartışma bu tartışma bu tartışma tamamen işte Erdoğan'la özel görüşmesinden sonra gündeme geldi. Yani iyi bir, yani biz hep anlatırken veyahut da siyaseti yorumlarken artık işte dokuz ayda iki tane seçim, artık siyaset de yoruldu ki biz de hani biz de yorulduk ya biz,
Seçmen de yoruldu.
İnsanlar da ötekileşmeden yoruldu artık.
evet, tamamen belki de
Bir oturalım ve bir başka bir şey konuşalım.
O zaman o ötekileştirmenin, yani bugün e, Özel ve Cumhurbaşkanı Erdoğan randevusu ve o randevuya olumlu bir yanıt bunun bir başlangıcı mı?
Bir defa bu bir başlangıcı olmamalı. Bir daha söylüyorum. Türkiye'de yargı bağımsızdır. Yargıya müdahale etmeye gayret eden köşe yazarlarının da muhalif söylemlerin de önce bunu bir hatırlaması lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sistem isteyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve haliyle oy veren vatandaşların Kavala'nın özgürlük tezine yargıya baskı yap ey Erdoğan diyerek katılma kabiliyeti olmamalı. Bilakis yargı kararını almış. Ha ne olur Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üzerinden bir Hak ihlali kararı çıkar. Bir yıl içerisinde dönersiniz, Yargıtay'a sunarsınız evrağınızı ve yargılamanın yenilenmesi talebi. Biz buna olağanüstü kanun yolu diyoruz. Olmaz demiyorum. Ama lütfen bunu yürütmeden beklemeyin.
Evet.
Eğer bugün bunu yürütmeden beklerseniz ve şunu yazarsanız köşenizde, mesela olmaz da Kavala serbest bırakılırsa Gezi olaylarından ne menfaat umduk? Avrupa Birliği ilişkilerimiz gerildi ama bu doğru bir şey olmadı. O zaman tekrar AK Parti iki bin ikideki kodlarına döndürelim. Liberal bir iktisadi ve siyasi söylem benimsesin, yüzünü Avrupa Birliği'ne dönsün. E şimdi soruyorum Mustafa Bey. Biz ne zaman Avrupa Birliği'ne sırtımızı döndük? Hiçbir zaman. İktidara gelindiği günden itibaren, hatta bin dokuz yüz seksen yedi yılında Özal rahmetli Avrupa Birliği'ne tam üyelik başvurusu yaptığı günden beri Türkiye koşar adım elinden geldiğince A B'ye üye olmak için gayret sarf etti. iki bin iki Aralık Abdullah Gül'ün başbakanlık dönemi. Avrupa Birliği ile müzakere süreci başlasın diye temasta bulunuldu. Erdoğan'ın başbakanlık döneminde iki bin on dört Eylül ayında tarih için tarih verildi. üç Ekim iki bin beşte biz müzakerelere başladık. Şimdi A B müzakereleri otuz beş başlıktan oluşuyor. Sayın izleyicilerimiz burayı iyi dinlesin. Yani diyor ki balıkçılıkta, tarımda, sanayide, eğitimde, kültürde Avrupa Birliği müktesebatına uyum sağla, aynı yap. Aradan kaç yıl geçmiş iki bin beş? yirmi yıl. yirmi yıl içerisinde otuz beş başlıktan sadece bir tanesini kapatabildik. Bir. O da eğitimle ilgili araştırma geliştirme başlığı. Avrupa Birliği Türkiye'ye izin vermiyor. sekiz başlık açıldı. Hepsine uyum sağladık ama hiçbirini kapatmadılar. Yani bu hızla gidersek yirmi yılda bir başlık kapattıysak otuz dört çarpı yirmi altı yüz seksen yıl sonra <laughs> A B'ye üye olacağız ve yılmıyoruz. Sayın Erdoğan demedi mi Avrupa Birliği Türkiye için iyi bir alternatiftir diye, ama bir şeyi artık biliyoruz.
Bir de e,
Amaç değildir, Burada... araçtır. Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi evet, evet Avrupa
Bak ayağa kalktı Mustafa.
Evet, bir şey e, e,
Birliği'ne saygıdan
Sopa.
Levent hocamız söylediği için buyurun hocam.
son dönemde Avrupa
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.